Sizce hiç suyun önemini biliyor muyuz? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. O da suyu nasıl kullandığımız. Sizlerle gelin bir şey izleyelim. Bakalım, daha doğrusu hem izleyelim hem de ben size ne olduğunu anlatayım. Bazen biz ne olur ne olmaz hep elimizi yıkarız şu aralar. Ama bunun yanında sizce neler yapıyoruz? Bazılarımız suyu kapatır, bazılarımız suyu açık bırakır. Ama sonradan iyi kalpli birisi gelir ve o suyu kapatır. Bu da susuzluğu, daha doğrusu kuraklıktan kaçınmamızı engeller. Biz bu suyu her geçen gün harcarken kuraklık her geçen gün daha da yükseliyor. Bunu durdurmanın elbette yolları var. Ama en önemli yolu suyu boşa harcamamaktır. Biliyorsunuz bitkiler de bizim gibi bir canlı ve onların da suya ihtiyacı var. Kuraklık olsa ne olur bir düşünün. Bitkiler ölürdü. Hayvanlar da su ister. Aynı bizim gibi. Buna ne diyeceksiniz? Hayvanlar susuz kalırsa ne olur? Bunu bir düşünün. Devam ediyorum ve biz insanlar. İnsanların da elbette bir suya ihtiyacı var. Dünyamızda bile su var. Ama yağmur yağması için her geçen gün insanlar isteksiz olabiliyor. Yağmur yağmasını isteyen tabii ki de bazı insanlar var ki kuraklık olmasını istemiyorlar. Ama bazı insanlar bunu istemiyor olabilir. Şimdi sizlere bunu göstererek anlatayım. Söyleyerek her şey olmuyor. Biraz da göstereyim. Şuradan bir su içeyim de. Şu bardağı alabilirim. Su çok az akıyor.
Oh be! Aman susamışım neyse. Su sesi mi geliyor? Ha, yok pardon gelmiyormuş. Ben yanlış anlamışım. <laughs> Evet. Az önce izlediğinizde aklınıza takılan bir şey oldu mu? Suyun da aynı bizim içmiş olduğumuz gibi azalması. Diyeceksiniz ki ama biz içtiğimiz sularla elimizi yüzümüzü yıkadığımız sular farklı. Farklı olabilir. Evet. Ama yine de her iki sudan da gidiyor değil mi? Yine de bizim içtiğimiz su, evet banyo yapmıyoruz ondan. Ama kuraklığın olmasını da engelleyebiliriz. Bu bizim elimizde. Peki aklınıza hiç soru takıldı mı? Neden kuraklık oluyor? Bunun cevabı, kuraklığı yapan aslında biz insanlarız. Hayvanlar asla kuraklık yapmaz. Bitkiler de aynı şekilde. Kuraklığı başlatan bizsek bitiren de biz olmalıyız değil mi? Bu böyledir. Peki ya kuraklığı nasıl durduracağız? Bunun cevabı çok kolay. Sadece ama sadece suyu yeteri kadar kullanacağız. Bu kadar basit. Düşünsenize suyun bu bardağa dolduğu gibi bitmesi. Ne kadar kötü olurdu değil mi? İşte biz de bu yüzden kuraklığı önlemeye çalışacağız. Ve asla ama asla suyu boşa akıtmayacağız. Ben buna söz veriyorum. Sen de söz ver ki kuraklık olmasın. Söz vermek ister misin? Aslında söz vermen gayet kolay. Sadece şunu de. Suyu boşa harcamayacağıma söz veriyorum. Evet, sadece bu kadar. Diyeceksiniz ki sen de suyu kullandın bu video için. Bunu yapmak için sen de suyu kullandın. Evet ama ben aşırı hızlı yapmaya çalıştım. Ve gerçekten de suyu hiç boşa harcamadım. Ama bu videoda sadece bir 5 damla gitmiş olabilir. Bunun için herkesten özür diliyorum. Ama suyu bence siz de harcamayın. Harcamayın ki kuraklık olmasın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Unutmayın, kuraklığı önlemek sizin elinizde.